Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle balon meydanı üç oynuyoruz arkadaşlar. Eskiden arkadaşlar bu oyun daha garipti. Mesela şu e, ne nasıl desem, sağda gördüğünüz neydi ya? Onun adı neydi, unuttum. İşte neyse, unuttum adını. O gelmiş. Bir de e, şu bombanın yanında buz gibi bir şey var. Onun yanında böyle bir elektrik var. O gelmiş. Ananas gelmiş. Bir de soru işareti var. Zaten en iyisi şu. Şey, e, neydi böyle şurada B var ya, o da Süpermen işte. E, şey diyelim biz ona. Süper maymun. İstiyorsanız hemen geçelim arkadaşlar. Şöyle level seçiyoruz. Böyle var. Böyle var. Böyle var. Biz kolayından başlayalım. Haze. Şimdi arkadaşlar biz bunu biliyoruz zaten. İlk önce iki yüz on beşmiş bu. Tamam, şuraya koyalım. Giriştekilere patlat. Tamam. Tamam. Oha. Gördüğünüz üzere patlattı. Ee, arkadaşlar böyle level falan oluyor. Çok güzel. Arkadaşlar bunun ileriki levellerinde böyle garip garip balonlar gelmeye başlıyor. Mesela sarı balon, mavi balon da var. Arkadaşlar o balonlar daha şey böyle, nasıl desem, daha zor o balonlar. Mesela iki üç kere ok atınca bir tanesi patlıyor. Öyle var. Arkadaşlar şu an paramız var. Bir tane bunu da alabiliriz. Ne hiç yapmayalım. Şöyle arkadaşlar şu araya. Heh, bakın arkadaşlar çok güzel bir yere koydum. Şöyle yapalım. Sonra onun yanına bir arkadaş koyarız. Bakın arkadaşlar. Bu her yere atlayacak şimdi. Çok güzel. Bakın gör, arkadaşlar gördünüz mü? Maviler böyle iki tane atınca falan atıyor. Ee, şu en son koyduğumuz arkadaşlar iki tane falan atıyor. Şimdi şu ananas neymiş? Bu neymiş bu? Arkadaşlar bir deneyelim ananası. Dur şu, şöyle koyalım da daha iyi görelim. Aa, he. Tamam. Tamam, bunu oyunda koyuyoruz. Aa, çok güzel. Bir şey söyleyeyim, bu işe yarar herhalde.
Çok güzel. Bence biz daha gideriz böyle. Arkadaşlar, arkadaşlar yeni green screen aldım gördüğünüz üzere. E, herkes böyle kağıttan falan yapıyorlardı. Ben de hiç uğraşmayayım dedim. Direkt güzel bir green screen alayım dedim. Böyle pembe işte böyle çok güzel ve e, ses panelleri var arkadaşlar. Şuna böyle sesi e, karşıya yönlendiriyormuş arkadaşlar. Hem daha iyi çıkmasını sağlıyor sesi. Şu mikrofon vardı şurada. Evet. O gelmişiz. Heh, bakın arkadaşlar bu çok güzel. Tamam arkadaşlar. Bakın yavaşlatıyor balonları. O arkadaşlar gördünüz mü? Yeşiller gelmeye başladı. Boşuna koydum ya. Boşuna. Y- yeniden bir şey yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle kazandık. Şimdi. Arkadaşlar şimdi çok zor bir şey bekliyor. Şu, şu neymiş arkadaşlar? Ben bunu çok merak ettim ama neyse bakalım. İlerlendi. Bu neymiş? beş yüz on. Oh. dört yüz kırk. Aha da bunu alabiliriz. Bakın arkadaşlar çok güzel. Bunu da şuraya yerleştirelim. Dur. Arkadaşlar çok az paramız kaldı. Ama yine de biz biraz arkadaşlar balona gittikçe böyle oyun birazcık kasıyor. Balonlar çok gelmeye başlıyor. Arkadaşlar gördünüz mü oyun kasması. Oha. Ay çok güzel, çimlere bir şey olmuyor. Normalde onlar hep geri geliyor böyle arkadaşlar. Şansa bak, son balonda şey oldu. Bence bir daha gideriz arkadaşlar böyle. Bilgisayarımda şarj az valla. Doluydu. Böyle green screen falan filan uğraşırken video nasıl çekeceğim falan filan uğraşırken hep şarjım bitti. Arkadaşlar bak sarıyı görüyor musunuz? Çok güzel. Hadi. Kazandık. Şimdi dört yüz kırk paramız var. Yani bu ne demek?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fena saldırmaya başladı. Çok fena kastı. Arkadaşlar bu zorlaşıyor. Zorlaşınca kasıyor. Tabii <laughs> uğraşınca da. Buna. He bak bunu biliyorum. Böyle diken atıyor. beş yüz bu ne kadardı? Aha beş yüz on arkadaşlar, bunu alıyoruz. Nereye koyalım bunu? Şöyle koyalım mı? Bunda mesafesi azmış ya. Tam burada. Dur. Bu burada kalsın. Şimdilik. Allah. Burayı da dikenlemeliyiz. Gerek kalmadı hiç. Arkadaşlar şu satacağım. Ben bunu üç yüz küsür liraya satabiliyormuşum. Sattım. Arkadaşlar neden sattım? Bunu da satacağım. Şu ne kadardı? üç binmiş bu. Ne kadar? bin beş. Arkadaşlar öyle yapmayacağım da şöyle yapacağım. Heh, gördünüz mü? Çok az. Bakın. Az. Ya. Aha da gitti. Kaçıncı level'dayız? on bir. Zorlaşıyor arkadaşlar artık. Şimdi burada bunu şey yapsın. Tamam. Böyle böyle böyle. Tamam. Oh. Arkadaşlar şimdi bir şeyler alacağız. Daha doğrusu almak zorundayız arkadaşlar. Biraz altı yüz al bunu. Arkadaşlar bu çok güzel. Ee, bazılarını e, tank sadece alabiliyor arkadaşlar. Dur. Koyamadım. Bazı Hayır. Evet. Selam.
Evet arkadaşlar, e, baskına uğradık. <laughs> O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar şu neymiş çok merak ediyorum, çok. üç bin arkadaşlar, üç bin biriktirmemiz bizim baya baya baya. altı yüz mü? O he, oymuş tamam. Arkadaşlar her yere maymun yapacağım. Her yere.